benim ilk okuduğum Ali Şeriatı'nın Ebu Zer kitabını okumuştum. Sonra Rahmetli Yaşar Nuri Hoca'nın Ebu Zerine geçtim. Oradan da sizin Engiliz ebuzer Ebu Gıfari'yi okudum hocam. Gerçekten çok ilginç. Yani mesela İslam gelmeden 3 yıl öncesinde değil mi? Namaza başladığını biliyoruz rivayetlerden. Çok değişik bir birisi. yani böyle cins kafa yani düz Allah'tan başka bir şeyden korkmayan işte Mekke'ye gidip böyle kapadayılık yapıp dayak yiyen ama yine de böyle kalkıp tekrar böyle haykıran yani böyle deli dolu e, bildiğini okuyan herhalde böyle bir şey aklıma geliyor benim hocam. Siz ne dersiniz? Niye Muaviye ile e, bu kadar aleyhtarındaydı? Yani anlaşamaz mıydı? Konuşamaz mıydı? Ya da Hazreti Osman'la yaşadığı bazı şeyler var ki biz e, Hazreti Osman derslerinde kısmen de olsa biraz değinmiştik bazı problemlere. Ne demek istersiniz hocam? Ebu Zergifar ne ifade eder sizin için? Yani ve kitabı yazarken hakikaten ne hissettiniz? Yani işte bu peygamberimiz döneminden bugüne kadar engizyonları anlatalım dedik. İlk aklımıza gelen de Ebu Zer oldu. Onda ben yazdım. Bu maddeyi iki madde var kitabın işte benim. Hem ediyorum hem de bu maddeleri yazdım. Şimdi burada Ebuzer o dönemde hakkı söylüyor kendine. Yani diyor ki kardeşim bu yapılan yanlıştır. Nerede söylüyor bunu? Şam'da söylüyor. Şam'da ganimetin bolca geldiği bir bölgede söylüyor. Bu ganimetler Müslümanların malıdır. Yani devletin malıdır, Beytül malı malıdır. Buradan halka eşit olarak dağıtılmalıdır. E, diyor. Fakat Şam valisi Muaviye hayır diyor. O değil de bu malül eee malullah'tır. Allah'ın malıdır. Allah'ın malını da ben e, vali yani hükümet istediği şekilde harcar. Şimdi Allah'ın malı olduğu zaman bunu kim Allah harcayamaz. Allah gelip de hani parmağı vardı göz mü çıkaracak? Evet. Allah adına yeryüzündeki bir yetkili harcı. O da şey validir yani halife E bu zerde buna itiraz ediyor. Diyor ki hayır malullah değildir bu diyor. Allah'ın malı değildir. Malul müslümin. Müslümanların malıdır diyor. Tabi Müslümanların malı olunca bu Müslümanların bu bir ilkeye göre dağıtılmalı. Kafanıza göre harcayamazsınız diyor. Ama şeyin başındaki yani o bölgede devlet gibi zaten muaviye. Devletin başındaki muaviye ise parayı istediğim gibi harcamak istiyor. Kimse karışmasın diye düşünüyor. Anlaşmazlıklar oluyor. İşte hep müdahale ediyor harcamalara. Onun köşküne, onun yaşantısına, onun tavrına işte şeyde bir köşk yaptırmış. O sarayda kalıyormuş falan. Şam'da onlara müdahale ediyor. Giyimlerine müdahale ediyor falan. Yani şey bir dürüst bir Müslüman. Sade yaşayan bir Müslüman para tutmayan, böyle paranın fakir garibanın hakkı olduğunu savunan e, bir, birisi. Peygamberin de sahabesi ve şey e, şeysi var ki ya, yani o günlerde bir prestiji var Şam'da. Onun için Muaviye anlaşamıyor. E, onu tuzağa düşürmeye çalışıyor. Yani para göndererek işte onda da para var falan demek istiyor ama paraları da sürekli dağıtıyor. Bunu da halifeye söylüyor. Bu sıkıntı çıkartıyor. O da halifeye de gönderin diyor. Fakat ah, gönderirken işkenceyle gönderiyorlar. Beş tane ee, anlamaz Müslüman olmayan e, şey zenci e, köylülerin emrinde sürekli koşturarak Medine varı Gider gitti zaman böyle bacaklarındaki etlerin döküldüğü belirtilir. Ve e girdiği zamanda hakarete uğruyor. Halife tarafından. İşte e, <laughs> buna rağmen halife anlatıyor. Yani bu yapılan işin doğru olmadığını e, ve Müslümanların malının böyle kafasına göre e, halife ve etrafındaki kişilerin kafasını harcayamayacağını, bunların bir ilkeye göre dağıtılacağını, bu herkesin malı olduğunu e, söylüyor. E, fakat dinlemiyor Hazreti Osman çünkü e, etrafındaki yetkililer de artık bu işe alışmışlar diyelim, sürüyor onu. Diyor ki Medine'den çık. Kimseye laf, yani sen artık millet değilim, sen fitne çıkarıyorsun. Yani burada doğru söyleyen kişi fitne çıkarıyor diye suçlanıyor. Ve ya, ya. E, bir kenarda bir köye sürgün ediliyor. Tabi şimdi bu yanlış bir şey yapılan bir zulüm. Hatta Hazreti Ali buna karşı çıkıyor falan. Fakat sünni algı hemen hadisler falan üretmiş bu konuda. Zaten peygamber de değildi. Ey Ebu Zer, sen işte yalnız yaşayacaksın, yalnız öleceksin. Yani Yanlış hatırlıyorum. Geriye yönelik bir tarih bir üretimi yapılmış. Ve işte zaten peygamber deydi Peygamberin delaili mübüvvet. Bunlar peygamber önceden bildirdiği şeylerdir. Zaten kaderinde varmış. Allah da yazmış. Bunu ne Osman yaptı ne de Ebu Zer yaptı. Bu Allah'ın yazdığı bir yazıydı. Şeklinde bir algıya dönüştürmüşler. Sonuçta bu bir şeydir. E, ve sonuçta e, ben bunları konuştuğum için bu hale geldim diye de gelen geçen yolculara kendi başına yaşıyor. Ve nihayet vefat ettikten sonra da e, cenazesini kaldıracak kimse bulamıyor. Hanımı var başta yaşlı bir hanım. Oradan geçen bir grup, hacca giden bir grup kaldırmak zorunda kalıyor. İslam'ın parlak kişilerinden birisiydi. Ama ilk dönemde bu e, mihneyi, bu Engisyon'u yaşadı. Beşinci Müslüman olduğu belirtilir. Ve ilk defa Me Mekke'de İslam'ı duyuran haykıran, dayak yiyen, hatta o kadar dövdüler ki böyle e, kandan bir puta dönmüştüm neredeyse diyor. Yani böyle bu hale döndü. Bu hale işkence çeken ama İslam'ın mihnesini çektikten sonra da başkaları işte o şeyin e, bolluk zamanı oturuyorlar. E, ders çekenler kenara atılıyor. Sonrakiler e, her tabi her türlü tab böyle bolluğa oturuyorlar. Böyle bir durum var. İslam tarihi boyunca da böyledir. Ve maalesef Ebu Uzer e, ta Mekke'de başlayan çilesi ve Beze'de bir sürgünle ve nihayet kendi başına, yalnız başına ölerek bitmiş oluyor. Böyle bir sürgün, ilk sürgün olarak da bunun ilk en olarak bunu anlatmış olduk. Çok yiğit bir insanmış. Allah rahmet eylesin inşallah. Yani hocam özellikle e, davası uğruna e, ki çok prestijli bir sahabe olmasına rağmen, bir eli yağda, bir eli balda yaşayabilirdi. Zannediyorum, Tabii bilmiyorum ne kadar doğru ama Muaviye'nin ona bir şekilde rüşvet teklifleri var sanırım. İşte al şunları, sus işte geç sana bakalım edelim. Ama evet. inanmış olduğu değerler uğruna gerçekten ölümü bile göze almış yiğit bir insan. Rabbim rahmetiyle muamele etsin zaten. Yani, her şeye karışıyor Muaviye. Mesela Muaviye'nin işki kervanları var, işki ticaret de yapıyor hem valiyken. Hazreti Osman'ın valisi Muaviye, sahabi işki ticareti yapıyor gidiyor, işki, kır, işki kırbalarını patlatıyor. ya Bunları yapamazsın bu bir kötü menhiyattır şeklinde falan. Ve sonra da bu noktaya geliyor işte. Hocam peki e, bu ders, evet hani biz onu Hazreti Ömer döneminde bir asi olarak görmüyoruz. Ne oldu da Hazreti Osman döneminde böyle bir asidik bir, bir ruhuna işledi? Yani gerçekten Hazreti Ömer döneminde sesi çıkmayan adam. Hazreti evet. Osman ne oldu? Yani son dönemlerde hani o mal e, yoksa başka bir şey mi var arkasında? Hani son dönemlerde hani ilk sosyalist, ilk İslam sosyalisti falan gibi böyle bir anlatımlara giriliyor da e, yani ya da ilk mal düşmanı, e, mala düşmandı şeklinde falan giriliyor da bence ben bunları doğru bulmuyorum. Yani sizin dediğiniz şey ve bu soruyu burada sordum zaten. Evet, Bakın evet. bütün fetihlerde mal Hazreti Ömer döneminde akmaya başladı. Akıyordu mal. Her türlü mal geliyordu. Mal düşmanı olsaydı Hazreti Ömer döneminde de bir şeyler söylerdi. Söylemedi. Çünkü o dönemde mal eşit bir şekilde ve hatta insan işte insanlar e, adaleti dağıtım adaletine güveniyorlar. Ama ne zaman ki Hazreti Osman döneminde adaletsizliğe başladı, birileri çok yemeye, birileri de e, işte haksızlığa başlayınca Ebu Zer orada çıktı. Yani mal düşmanlığından değil, malın haksız yere dağıtımından dolayı isyan onun için mal düşmanı şeklinde anlamak doğru değildir. Öyle olsa da Hazreti Ömer döneminde yapardım. Yap. Burada bir nüansı kaçırmamak lazım. Böyle bir şey var yani son dönemlerde. iflas sanki Hazreti, Hazreti Ebu Zer için iflah olmaz bir mal düşmanı şeklinde bir şey anlatılıyor. Bu böyle değil. Yani bu peygamberin önerdiği komşu aşken top yatan bize değildir. Şeyini kendine rehber edilmiş. Malın bütün hani layikunu duvatın beyleri ahlia ayette geçen mal zenginler arasında dolaşan bir meta olmasın ol, ayette ol. yani reddeden ayet diye hani belirtiliyor ya bu bunu düşünüyordu ve Hazreti Ömer döneminde böyle bir durum yoktu haksız kazanç da yoktu Hazreti Ömer adaletini biliyoruz zaten ama Hazreti Osman döneminde böyle olunca buna karşı çıktı karşı çıktı içinde dayak da yedi hakaret de uğradı. E, sürgüne doğradı ve en sonunda bunların sonucu ölmüş oldu.